Şemseddin ile yap. Her şeyi ters verir yani. Ben Naciye Sönmez Yıldız, Osman'ın annesiyim. Osman benim sesimi duyuyorsa, beni görüyorsa geri dön. Ben sizi, ben nere, nere olursa olsa ben seni peşine bırakmıyorum. Senin için gelirim buraya. Bu, bu iş bitmiş la. Herkes gelir evine, herkes gelir annenin yanında, babanın yanında, akrabanın yanında. Siz de benim sesimi duyuyorsa gelin. Biz sizi düşünüyoruz. Daha yeter. Gelin teslim olun.
Ben Şahin Azurcan Atilla'nın anasıyım. sekiz yıldır kayıptır. Ben çocuğum Dem Partisi P K K'da isterim. Bir tane dağdan kala yine buradayım. Onlar da evlat sahibidir. Ben şimdi benim çocuğum da kazada gidiyor, şeye de gidiyor yine hay hay. Benim oğlum kapı önünde aldılar, götürdüler. Daha gidi, o gidiş geliş. O günde, o gün bugüne kadar oğlumu arıyorlar. P K K H D P'de isterim. Eylemi devam ederim. Eylem hatta bir tane dağdan kala yine burada.